Merhaba değerli dostlarım, Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İzmir'deki evimizden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şimdi şöyle etimizi görüyorsunuz. Yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli gram kadar etimiz var. Sonra burada iki adet soğanımızı doğradık. dört diş sarımsağımız var. Bir demet de maydanozumuz var arkadaşlar. Şurada gene ben daha önceden galeta unu, baharatları hazırladım, çektim arkadaşlar. Karışık şekilde. Ee, içinde kimyon var, kekik var, karabiber var, pul biber var. Ee, onun gibi e, galeta unu var. Hepsini hazırladım. E, bu şekilde köfte harcı elde etmiş olduk değerli arkadaşlar. Şimdi köftemizi makineden çekip daha sonra da yoğuracağız. Makinemizi çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, soğanı, sarımsağı, maydanozu ve eti beraberce çektik. Şimdi üzerine karışımımızı döküyoruz. Şimdi iyice değerli arkadaşlar köftemizle baharatı birbirine yediriyoruz, yoğuruyoruz. Köftemizi yoğurduk. Üzerine bir streç film çekip yaklaşık bir saat dolapta bekleteceğiz. Evet, şöyle streç film çektikten sonra dolaba atıyoruz arkadaşlar. Dolapta bir saat bekliyor. Dolapta etimiz beklerken biz de salatamızı yapalım arkadaşlar. Şimdi marulumuzu doğradık arkadaşlar. Domates, salatalık doğrayacağız ve burada e, kırmızı pancarımız var. E, gene kırmızı havucumuz var ve kırmızı lahanamız var. Burada da roka, maydanoz, tere karışık arkadaşlar. E, bunlardan mevsim salatası yapacağız. Şöyle karışık yeşilliğimizde üzerine doğrayalım. Kırmızı lahanayı arkadaşlar isterseniz tuzla, limon suyuyla ovarak e, salata şekline getirebilirsiniz. Tuz bize yasak olduğu için, tuz bana yasak olduğu için değerli arkadaşlar kırmızı lahanayı tuza yatırmıyorum, tuzla ovmuyorum. O yüzden e, çiğ olarak küçük küçük doğruyorum. Siz isterseniz e, tuzla, limonla ovduktan sonra beklerseniz kıpkırmızı lahana suyu çıkar. O şekilde de kullanabilirsiniz salataların üzerine.
Biz şu anda tuzlu yemediğimiz için e, çiğ olarak bu şekilde ovmadan, tuzla limonla ovmadan kullanıyorum. Daha öncelerki yemeklerimde biliyorsunuz tuzla limonla ovuyordum arkadaşlar ve dolapta bekletiyordum. Ee, daha yumuşak ve kırmızı bir suyu çıkıyordu. Ancak bundan sonra tuz kullanmayacağımız için e, tansiyon problemi çıktı. O yüzden de ne yapacağız? Doktorun tavsiyesine uyacağız ve tuzsuz şekilde e, bütün yemeklerimizi, salatalarımızı e, bu şekilde tüketeceğiz arkadaşlar. Evet. Sonra salatalığımızı doğrayabiliriz. Üzerine kabuklarını soymadan. Domateslerimizi doğrayabiliriz üzerine. Salatamızı doğradık. Şimdi kırmızı havucumuzla kırmızı e, pancarımızı rende yapacağız arkadaşlar. Bu iki kırmızılar biliyorsunuz hem kan yapıcı özelliği var hem de içerisinde çok yüksek miktarda C vitamini var arkadaşlar. Özellikle kırmızı e, pancarın sevgili arkadaşlar biliyorsunuz e, virüslere karşı çok etkilidir. Özellikle e, koronavirüs zamanında da kırmızı pancar çok olarak kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Şimdi bunları da rendeleteceğim. Şimdi de kırmızı havucumuzu rendeleyelim üzerine. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar salatamızın üzerine kırmızı havuç ve kırmızı pancarımızı da döküyoruz. Üzerine bir limonu sıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle üzerine döküyoruz. Gene üzerine bol miktarda zeytinyağı döküyoruz arkadaşlar. Ve salatamız hazır. Üzerine limonu ve zeytinyağını da döktükten sonra salatamız hazır arkadaşlar. Balıklarımızı şöyle birkaç yerinden çizik atıyoruz. Daha iyi pişmesi için yağlı kağıdın üzerine tepsiye koyduk. Aynı şekilde yine böyle balıklarımıza çizik atıyoruz.
Şöyle balıkların üzerine limonları sıkıyoruz arkadaşlar. Yine defne yaprağı koyuyoruz arkadaşlar. Limonu sıktıktan sonra. Sonra biraz kaya tuzu az az olacak şekilde. Balığımızın üzerine sarımsaklarını koyduk kestiğimiz yerlere. Üzerine limonunu sıktık. Defne yapraklarını da koyduk. Şimdi fırına vereceğiz. Balıklarımızı şimdi fırına veriyoruz. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika pişecek arkadaşlar. Evet, köftemiz buzdolabında bir saat bekledi arkadaşlar. Şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir kaba biraz su koyuyoruz sevgili arkadaşlar ve elimizi hafif suya şöyle batırarak köftelerimizi yapmaya başlıyoruz. Ufaklığına, büyüklüğüne siz karar verirsiniz. Şöyle elimizin içine alıp şöyle bastığımızda parmak izimizle beraber köftemiz hazır olmuş olur. İster büyük ister küçük, o size kalmış. Şöyle parmaklarınızı bastığınızda parmak izi elinizde çıkar. Evet, köftelerimizi bu şekilde hazırladık değerli arkadaşlar. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Tavamızın içine gene zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Kızartmak için. Evet, zeytinyağımız ısındıktan sonra köftelerimizi tavamıza şu şekilde sıralıyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde köftelerimizi e, tavaya sıraladık. Evet, köftelerimizin bir tarafı kızardıktan sonra öbür tarafını çeviriyoruz sevgili arkadaşlar şu şekilde. Evet, köftelerimizin bu yüzleri kızardı. Öbür taraflarını çevirdik. Şimdi öbür taraflarda kızardığında köftemiz hazır olmuş olacak değerli arkadaşlar. Köftelerimizi artık çıkarıyoruz. Her iki tarafı da kızardı arkadaşlar. Şöyle köftemiz hazır arkadaşlar. Şimdi sosunu yapıyoruz. Kızartmış olduğumuz yağın üzerine bir tane domates sosunu ilave ediyoruz.
Evet, sosumuzu iyice şu şekilde köftenin yağında kızartıyoruz arkadaşlar. Domatesleri iyice pişiriyoruz. Köftemizin üzerine domates soslarını veriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi köftemiz de iftara hazır hale geldi değerli arkadaşlar. Bunu iftara yakın zamanda yapacağız çünkü soğumaması gerekiyor değerli takipçilerimiz. Şimdi de arkadaşlar ee, ne yapacağız? Siyaz bulguru yapacağız böyle. Yani biz siyah bulgur diyoruz. Adı siyaz bulguru. Ee, bunu yapacağız. Soğanımızı, sarımsağımızı hazırladık. Diğer malzemelerimiz de hazır. Şimdi de bulgura geçiyoruz. Gene tavamıza zeytinyağını döküyoruz arkadaşlar. Yağımız ısındıktan sonra sarımsağı, soğanı üzerine şöyle tavamızın döküyoruz. Soğan ve sarımsak pembeleşene kadar şöyle çeviriyoruz değerli arkadaşlar. Soğanımız gördüğünüz gibi pembeleşti. Şimdi ne yapıyoruz? Soğanımızın üstüne şöyle domates sosunu ilave ediyoruz. Buna biraz e, karabiber ilave ediyoruz arkadaşlar. Biraz pul biber ilave ediyoruz. Şöyle biraz e, kuru nane ilave ediyoruz. Şimdi biraz da kaya tuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz hepsini. Şimdi de üzerine siyaz bulgurunu ilave ediyoruz. Şöyle beraberce tekrar karıştırıyoruz. Üzerine iki buçuk üç su bardağı kadar kaynamış su ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık on dakika suyunun çekmesini bekliyoruz. En son olarak da tarhana çorbamızı yapıyoruz. Tenceremize e, soğuk su koyduk. Üzerine biraz tarhana ilave ediyoruz.
Yeni tarhana Ülker Hanım yapmış olduğu acılı. Bunun içinde her şey var arkadaşlar. Kabak, nohut, fasulye, aklınıza gelebilecek bütün sebzeler var. O yüzden bunun içine hiçbir şey katmıyoruz. E, hatta yağ bile koymuyoruz. Çünkü içinde yoğurt da olduğu için bu şekilde tarhanamızı pişiriyoruz arkadaşlar. Sadece soğuk suyun içine atıp karıştırıyoruz. Tarhanamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. İsterseniz içine biraz karabiberle pul biber ilave edebiliriz yani. Ama zaten acı olduğu için, içinde acı biber olduğu için ona bile gerek yok yani. Tarhanayı sıcak suya atarsanız topaklanır arkadaşlar. Az bir soğuk suda bir çay bardağı ya da bir su bardağı soğuk su koyup üzerine üç dört yemek kaşığı tarhana ilave ediyoruz. E, koyulduktan sonra kıvamı şu şekilde göstereyim size. Bakın şu şekilde e, muhallebi kıvamına geldikten sonra üzerine iki üç su bardağı kadar su verdikten sonra tarhanamız tekrar koyulacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kaynadığı anda tarhanamız da hazır olacak. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bakın tarhanamız da.
Kolay gelsin.
Oo, sağ ol Ülker Hanım, hoş geldin.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Ne yapıyordun?
İyiyiz Ülker Hanım, vallahi işte yemekleri yapıyoruz. Soma sen mi koydun oraya?
Somağı ben koymuştum.
Ne için koydun?
Salataya atarsın belki de. Sumak tozu.
He, limon sıktım ama tabii somak da koyalım. Somak da şifa. İstersen salatamızın üzerine ekive biraz yani.
Azıcık bir çay kaşığı kadar atabilirim.
Ek ek ek. Çok güzel olur somak yani. Çok faydalı yani.
Ha, şöyle.
He, ek üstüne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Karışacak tabii bu.
Tabii tabii karışacak.
Hadi bir kaşık daha şifa olsun.
Hadi birkaç daha at. He.
Ekşili güzel oluyor.
Evet, virüsler gitsin, virüs varsa. <laughs> Evet.
<laughs> Ee, sağ olsun değerli eşim yemekleri hazırlamış, şöyle dizmiş.
E,
Bu nedir?
evet. Biri köfte, biri salata, siyah, siyaz bulguru var.
Ha.
Çorba yaptım. Tarhana çorbası yaptım. Bir de e, balığımız var. Balık şöyle. İki kişi gelecek gibi bize. Tamam mı?
Hı hı, hı hı. Tamam.
İki kişi gelecek gibi. E, şimdi onların duyduğumuza göre kırmızı et yemiyorlarmış.
Tamam.
O yüzden e, onlara da balık yaptık. Gelip gelmeyecekleri belli değil.
Tamam.
Hani aramadık da akşam saatte yaklaşıyor. Gelirlerse onlara balık yaptım.
Hı hı.
Gelmezlerse de artık balıkları kaldırırız dolaba, yarın yeriz yani.
Tamam. Ee, ararız şimdi onları.
Tamam, ararız olmasa. Ha.
Ararız kamerayı kapatınca da.
Tamam.
İyi, eline sağlık. Ben de dışarıya çıkmıştım.
Evet.
E, işim vardı, bir yerlere gittim arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
E, Şahin de böyle hazırlamış. Allah razı olsun kendisinden. Eline sağlık, yüreğine sağlık. E, iftar yemeğimiz bize şifa olsun inşallah. Sizlere de yediğiniz yemekler, iftar yemekleriniz şifalar olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar olsun. Hemen hemen yarıya geleceğiz artık Ramazan ayında.
Evet.
E, Allah'ım sağ salim bugünlere getirdi. E, sabaha da uyandırsın diyelim. Ben e, gideyim başka işlerime bakayım.
Ha. Tamam.
Şahin dişine devam etsin.
Tamam. Evet. Ülker Hanım da selam verdi değerli arkadaşlar.
Görüşürüz Şahin videoda.
Şimdi sizlere şöyle e, balıklar da oldu. Biraz sonra onları da ararız.
Evet arkadaşlar, balıklarımız da bakın şöyle kızardılar. Sarımsaklı, limonlu, defne yapraklı. Gelen o misafirlerimize de balık ikram edeceğiz arkadaşlar. Yemeklerimiz hazır. Artık misafirlerimizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çünkü misafirlerimiz biliyoruz, onları çekilmiyorlar. O yüzden de onları size gösteremeyeceğiz. Allah'a ısmarladık.